Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Aras. Bugün sizlerle birlikte en sevdiğiniz Minecraft videosunu geldi arkadaşlar. Daha fazla Minecraft videosu gelmesi için like atın, abone olun ve bildirimleri açın ki daha fazla Minecraft videosu gelsin arkadaşlar. Minecraft videolarını ben de çok seviyorum arkadaşlar. Ama yine de bu Minecraft videosunu ben de seviyorum arkadaşlar. Siz de seviyorsunuzdur. Minecraft Skyblock modu gelecek arkadaşlar. Onu da indirip oynayacağım arkadaşlar. Söyleyeyim. Arkadaşlar şimdi ben oyuna bayağı bir başladım. Bir ağaçtan tam tam 20, 21, 22, 23, 24 tane odun çıktı. Oha arkadaşlar, değil mi? Neyse arkadaşlar, daha fazla Minecraft videoları için like atın, abone olun ve bildirimleri açın arkadaşlar. Bu arada ben <coughs> evet arkadaşlar, ben karakterimi böyle yaptım. Neyse arkadaşlar, şu anda 24 tane odun kaç odun edecek merak ettim. Yuh. Arkadaşlar ben buraya evimi kuracağım. Ama önce ne gerek? Tabii ki de arkadaşlar önce yatak lazım. Yataksız asla olmaz. İşte bu koyunları bunun için koyuyorlar. Gel bir koyun. Gel koyun. Bir ısırayım. Bir ısırık alayım. Yün çıktı mı? Çıktı. Arkadaşlar şu anda iki koyun daha kesmem gerek. Onu söyleyeyim. Aha inek var. İnekleri boş ver. Acaba koyun. Koyun neredesin? Koyun neredesin? Koyun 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 neredesin? Koyun neredesin? Koyun neredesin? Acaba koyun nerede? Koyun vız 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 koyun. Böyle değildi. Arkadaşlar acaba ileride köy bulabilir miyiz? Düşüncelerinizi alalım arkadaşlar. Acaba köy bulabilir miyiz derken Tavuk buldum. Şanssızlığa bak. Aha, koyun buldum. Şanslılığıma bak. İnşallah koyundan iki gün çıkarsa arkadaşlar ya tak yapacağım. Evet. Arkadaşlar bir koyun daha lazım. O yüzden keşke iki gün çıksaydı koyundan. Aga be, üzüldüm. Acaba koyun bulabilir miyiz arkadaşlar? Domuz buldum. Tabii ki de biz domuz eti yemeyiz.
Ha, işte
<coughs>
iki oynar.
Hadi bir koyun daha bulayım. At mı o? Arkadaşlar at mı gördüm az önce? Evet arkadaşlar, at görmüşüm.
Ha, ben çok mutlu oluyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi bir tane daha koyun aramam gerek. Tabii ki de domuzların yanından geçeceğim.
Yani ben tabii şey
Biz domuz eti de yeriz. İftar, iftar, iftar. Neyse. Arkadaşlar iki tane domuz eti çıktı. Şimdi şu da gidiyor. Şu da gidiyor yemek olmaya. Yemek, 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 yemek.
Ben yine bayılıyorum.
Arkadaşlar şanslığıma bak. Bir tane daha koyun buldum. Arkadaşlar yatak yapabileceğiz. Ve akşamları doğru düzgün yatabileceğiz.
Bilmiyorum ne düşünüyor. Bir tane var, ben
Evet arkadaşlar şu koyunu da keselim arkadaşlar.
Onu hiç istemem.
Arkadaşlar şimdi koyundan lütfen, lütfen yün çık.
Tabii tabii.
Ve koyundan yün çıktı arkadaşlar. Şimdi buraya evimizi kuralım arkadaşlar.
Yük olanı kimse
Şöyle kuruyoruz. 1, 2, 3, 4.
İşte bak değil mi? Kimse istemez yükü. Yükü kimse istemez. Mesela ben
Şimdi arkadaşlar evimizi yapıyoruz.
çok kıskançtım. İyi ama ne gerek? O kadar da abartmaya gerek yok. Benden başka kimse yok ki. Kardeşlik
Ya çiçek git şuradan.
O zaman ihtiyacım vardı.
Aha arkadaşlar gece oluyor. Yatağımızı şimdi mi yapsak?
Yanlış koydum. Evet arkadaşlar. Şu anda bir crafting table yapacağım. Arkadaşlar şu anda crafting table yaptım.
Ben çok
Çubuk da yaptım.
söylüyorum ki teyze bizim gözümüz
Yatak. Ölüyorum, ölüyorum. Bu ne? Zombi bırakır mısın beni? Rica etsem bırak beni.
Grip olmuştu da annemle biraz ilgilendim dedi.
Hayır, ne yapıyorsun?
Grip olmuştu ilgilendim.
Bırak beni zombi. Lütfen öldürme beni zombi.
Ondan sonra
Arkadaşlar zombi var. Gelme zombi. Gelme üstüme. Gelme zombi.
biraz gören tabii canım ben huysuzum, edepsizdim.
Ölüyorum. Ha, sonunda. Senin yüzünden zombi crafting table'ımı kırdım. Şimdi arkadaşlar crafting table'ı buraya koyuyoruz. Yatak.
Yani belki de bir
Beyaz yatak.
kesin.
Yataklardan hiçbirini mi yapamıyoruz?
Yok artık geri dönmüyor. Artık ben
Beyaz yün 3 tane.
demek
Arkadaş, aha yapabiliyoruz arkadaşlar yatak. Çabuk. Çabuk yat ve uyu. Evet arkadaşlar şu anda yattık arkadaşlar. Huh. Az önce ölüyordum. Bu ne?
Canım benim.
Domuz eti. Domuz eti yiyeceğim arkadaşlar mecbur. Şimdi buradan ne yapsak ne yapsak. Yok, crafting table yapmayacağım. Evet arkadaşlar şimdi evimizi yapıyoruz.
Çok acıktım ya.
Arkadaşlar.
Yemek yiyor muyuz böyle? Yiyorum.
Evet arkadaşlar. Konuşmayın. Hı. Arkadaşlar şimdi yeni evimizi yapıyoruz. Az kalsın kaydet ve çıka basıyordum. Evet arkadaşlar yeni evimizi yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, yeni evimizi yapıyoruz.
Liste istiyorlar, liste.
Evet arkadaşlar, yeni evimiz.
Liste istiyorlar.
O ne sesti ya?
Kim?
Dinledim ben. Hiç seyirciniz yok.
Şey.
Yeni evimiz. Yeni evimizi bitiriyoruz arkadaşlar.
Ya bir işte ya işte ne liste yapacağız.
Arkadaşlar yeni evimizi bitiriyoruz.
Hemen liste yapak öyle yapacağız. Ya kardeşim daha bir ay var. Ne listesi yapıyorsun?
Çok iyi olacak evimiz.
Belki listeye söyleyeceğim belki şey Harun.
Kimse yoktu bugün.
Harun yoktu. Bazısı gelmemişti. Eksik diye.
Şimdi arkadaşlar yapıyoruz yeni evimizi.
Liste verelim. Bir şey dedim. Bayramdan sonra alacağız dedim listeyi. Vay bayramdan sonra dedi.
Arkadaşlar yeni evimizi yaptık.
Harun'la bir tartışıyor.
Şimdi
Öbürü oradan başka, ya hemen başka şeye gidiyor. Bir ay şaştı.
arkadaşlar bir sıkıntımız var.
Harun şey
Kapı yapmam gerek.
güzel gidiyor.
Arkadaşlar odun kıracağım ben.
Bir ayda arkada kaldı. Bir ayda şey çıktı gitti.
Evet arkadaşlar.
Serbest çalışacak yarın bir parçalar. Ama şey
Arkadaşlar şimdi odunumuzu kırıyoruz.
Güzel bir şey seçeceklerdi. Ta deniz kenarında
Kırıyoruz bir tane daha.
kimse
o kadının hani gitmeden yalan yan yana.
Hepsini kıracağız arkadaşlar.
o da hiç durmuyor. Habire değişik değişik başlar duruyor. Yani kimse mikrofonu elinden alıyor bırakıyor.
Arkadaşlar bütün odunlarımızı kırdık. İnşallah kapı yapmak için yeterli odun yapabiliriz arkadaşlar.
Bu kadar olmaz ki. Ben gitmeden saat 3'te gitmiş çalışmışlar saat 5'e kadar doymamış daha hala söylüyor.
Yapamazsak da çok kötü olacak.
Aynı kadın. Onlar kompleksler ya onlardan.
Hadi hadi.
Allah.
Hadi odun yapıldı. Ve şimdi kapı yapmamız gerek.
Sana şimdi iki türkü yazacak mı?
Kapı yapacağız arkadaşlar.
Vallahi Gülay Hanım şey yapar.
Kapıyı yaptık.
Ben eşeğe, ben özür dilerim. Bir daha o laf etmeyeceğim dersen yaparım.
Kim?
Ve buradan bütün
Ne eşek?
Eşeğe diyeceksin.
tahtalarımızı geri alıyoruz.
Bir daha kadına bu laf söylemeyeceğim.
Arkadaşlar şimdi
<laughs> Eşek değilim sen.
Dersen affederim.
balta yapalım.
Gel Tamam söyle.
Diyeceğim.
Önemli.
Söyleme. Çok sıkı değilim.
Kazma yapalım. Çok önemli kazma.
Daha
Çok sıkı. Yemek de yemiyorum sana.
Arkadaşlar balta kazma da yaptık. Son olarak da sandık yapacağız arkadaşlar.
Yeme. Ama o laf söyleyeceğim, kabul edeceğim öyle mi? Ben kabul edeceğim öyle mi? Özür dilerim.
Arkadaşları ara gelmesinler
Sandık.
Ben
köye. Yarın ara gelmesinler.
Sandık yapıyoruz arkadaşlar.
Ben köye gitmiyorum.
eşeğe.
Gitmiyorum köye.
Arkadaşlar sandık yapıyoruz şimdi.
Sen söyle. Sen söyle.
Ben ne söyleyeceğim?
Arkadaşlar sandığımızı
Sen söyle.
Ben gitmiyorum.
Burada beni tehdit edemezsin.
yaptık.
Gitmiyorum.
Yaptık arkadaşlar.
Giderim Serkan'la kalırım.
Git.
Meşe fidanı.
Sen de burada kal. Kimle kalırsın?
Kalırım. Ben ne kalamam burada? Adamlara evde yok derim.
Sen benden gelemezsin.
Ben senden gelebilirim
Hiç niyet.
Şimdi işte yaptık.
de ben Serkan'a giderim. Sen Ankara'ya git.
Arkadaşlar yaptık.
Tamam derim ben seni.
Tamam mı?
Tamam.
Neyse arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar.
Tamam.
Hoşçakalın ve bay bay.